Dekorasyonda klasik tarz seviyorsanız bir designer'ın elinden çıkmış bir mobilyadan veya çok mükemmel işçilikle yapılmış bir mobilyadan çok hoşlanıyorsunuz demektir. Bu tarzı, bu mobilyalarla bu tarzınızı yaşatabilirsiniz. Veya bir renk dokusuyla da yaşatabilirsiniz bunu. Klasik tarzın en önemli renkleri kemik rengi, krem rengi, bej renkler gibi natürel renklerdir. Örneğin bir sehpa kullandığınız bir sehpada burada gördüğünüz gibi kapitone bir tarzda deri kullanarak kapitone bir tarz oluşturarak klasik bir sehpa elde etmiş olursunuz. Aynı zamanda klasik tarzda aksesuar olarak camlar, parıltılar da çok kullanılmaktadır. Burada görmüş olduğunuz avizede olduğu gibi. Ya da klasik tarzda bir perde oluşturacaksınız örneğin. Burada bir tafta bir kumaştan fonlar kullanarak da bir perde, klasik bir perdeye ulaşmış olursunuz. Klasik tarzda bir konsolumuz, burada görmüş olduğunuz konsol klasik tarzda çok uygun bir örnektir. Burada çok kaliteli malzeme kullanılmıştır. İşçilik çok mükemmeldir. Metallerle birleştirilmiştir. Bu evinizde, salonunuzda mesela iki mekanı birbirinden ayırmak için veya aksesuarlarınızı bu şekilde sergilemeniz için çok uygun bir obje olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi bir parlak renkler vardır klasik tarzda. Bu renkleri metal objelerle, aksesuarlarla veya bir çerçeveyle de bütünleştirip burada da bir klasik bir tarz köşe yaratabilirsiniz.